Herkese merhaba arkadaşlar, Kriptobi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlere KuCoin'in yeni etkinliğinden bahsedeceğim. Bu etkinlik için acele etmenizde fayda var çünkü etkinlik on bin kişiyle sınırlandırılmış. Şu anda etkinlik devam ediyor. Dün akşam duyuru yapılmış. Henüz fazla zaman geçmemiş. Etkinliğin katılım şartları gayet basit. Zaten borsaya üye olup kimlik doğrulama bütün borsalarda mevcut. Onun dışında sizden bir miktar para yatırmanızı talep ediyorlar. İlk önce KuCoin'e kayıt oluyorsunuz. Açıklama kısmına KuCoin borsası için kayıt linki bırakıyorum. Daha sonra kimlik doğrulamasını seviye bir şeklinde tamamlıyorsunuz. Seviye bir yeterli olduğu yazıyor. Ondan sonra da T R X, B T C, E T H veya B N B olmak üzere on beş dolar ve üzeri bir para yatırmanızı istiyor. Burada mantıklı olan B N B ve T R X'tir. T R X tabii ki daha tercih edilebilir bir coin. Kesinlikle T R X tercih etmenizi öneririm. Çünkü komisyon oranları da çok düşük. on beş, on sekiz, on altı, yirmi fark etmez. Ama on beş dolardan biraz fazla olursa daha iyi. on beş on altı dolar şeklinde en azından bir T R X yatırma işlemi gerçekleştirdiğinizde etkinliğe katılmış oluyorsunuz. Ödüller etkinlik bittikten yedi on dört gün sonra hesaplarınıza yatırılacakmış. Bu görevleri yapan kullanıcılar da on dolar kazanacak. Bu da dedikleri gibi zaten yüz elli T L'ye yakın bir para yapıyor. Hızlıca kimlik doğrulamanızı yapıp on beş dolar değerinde T R X yatırarak bu on doları kazanabilirsiniz. Borsaya üye olduktan sonra buradan profilinize girerek gördüğünüz gibi benim şu anda doğrulanmadı yazıyor. Nasıl doğrulanmadı bu arada bunu da bilmiyorum. Kullandığımda bir borsa. Her neyse, buradan K Y C doğrulamasını yapıyorsunuz. Daha sonra buraya yatırma tuşuna basarak on beş dolar yirmi dolar arası bir T R X yatırabilirsiniz. Onun dışında ek bilgi vereyim. Buraya yatırdığınız paralar ana hesapta gözükür. Burada transfer tuşuna basarak borsa hesabına transfer etmeden bu borsada bu parayı kullanamazsınız. Aynı şekilde ödül de ana hesabınıza gelirse bunu satıp başka coin olarak çekecekseniz transfer edip borsa hesabına atmanız gerekiyor. Veya direkt T R X'i veya U S D T geldiğinde U S D T'yi çekmek istiyorsanız da buradan direkt çekme şekline basabilirsiniz. Borsa hesabına transfer etmeniz o zaman gerekmez. Yani zaten birçok borsada bu tarz sistem mevcut. Borsa içindeki paranızı al sat yaparken borsa hesabına, çekim işlemi yaparken ana hesaba transfer etmeniz gerekecek. Bunu da ek bilgi olarak vermiş olalım. Onun dışında kısaca tekrar değinmek gerekirse borsaya üye oluyorsunuz, kimlik doğruluyorsunuz ve on beş yirmi dolar değerinde bir T R X coin yatırmanız yeterlidir. on bin kişinin bittiğini düşünmüyorum. Zaten birçok Türk kullanıcısı borsaya üye. Bu yüzden etkinlik bitmeden katılmakta fayda var. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.